Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Şimdi tamlamalar konusuna başlayalım. Ana başlık olarak iki başlık altında inceleyeceğiz. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olmak üzere. İsim tamlamalarını da kendi altında üçe ayıracağız. Belirtisiz isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması olarak. Ama sıfat tamlamaları sadece sıfat tamlamaları başlığı altında incelenecek. Kısa bir giriş yaptıktan sonra tamlama dediğimiz kavram neymiş, ne değilmiş bunu görelim. Tamlamalar isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olmak üzere ikiye ayrılıyor demiştik. Burada da küçük başlıklar halinde inceledik. Şimdi isim tamlamaları da sıfat tamlamaları da en az iki sözcükten oluşmak zorundadır. Bir kelime grubu oluşturmak zorundadırlar. İsim tamlamalarına bakalım burada. Tamlayan ve tamlanan olmak üzere iki tane isimden. Bu da isim, bu da isim olacak arkadaşlar. İki isimden oluşurlar. Şimdi tamlanan, tamlayanın ne olduğunu, neyin olduğunu, kimin olduğunu belirtir. Birbirini bu yönden tamamlarlar. Aitlik ilgisi açısından birbirlerini tamamlarlar. Mesela hep göreceğimiz bir örnek. Kapının kolu örneğine bakalım. Neyin kolu? Kapının kolu. Bakın iki isim bir araya geldi. Sahiplik ilgisiyle birbirlerine bağlandılar ve isim tamlaması oluşturdular. Kısaca sıfat tamlamalarına da bakalım. Mesela bir tane sıfat söyleyelim. Sarı, bildiğimiz işte renkler sıfat olarak kullanılırdı. Bunu sıfatlar konusundan biliyoruz. Sarı dedim sıfat olarak. Bir tane de isim koyayım. Masa. Bu iki kelime bir araya geldi. Bakın nasıl sıfat tamlaması oluşturdu. Hangi masa, nasıl masa dediğimde nasıl masaya cevap veriyor. Sarı masa, bir isim, bir sıfat ve bir isim bir araya geldi ve sıfat tamlamasını oluşturdu. Şimdi isim tamlamalarına ayrıntılı bir şekilde bakalım. Aralarında anlamca ilgi bulunan biri diğerini iyelik, bunu iyelik eklerinde de görmüştük, sahiplik eki diyorduk. Sahiplik yönünden bütünleyen en az iki kelimeden meydana gelen söz grubudur. Kelime grubudur. Örneklerimize bakalım. Televizyon kumandası ne zaman icat edildi? Televizyonun kumandası yine kayboldu. Televizyon kumandasının tuşları iyi çalışmıyordu derken burada televizyon kumandası, Bir isim tamlaması oluşturmuş. İki isim bir araya gelmiş. Neyin kumandası? Ne kumandası? Televizyon kumandası diye cevap veriyor. Sahiplik ilgisi açısından birbirlerini tamlamışlar. İkinci örneğe bakalım. Televizyonun kumandası yine kayboldu derken televizyonun kumandası burada. Neyin kumandası? Televizyonun kumandası dediğimde sahiplik ilgisi açısından aralarında birbirlerini bütünlemişler ve isim tamlaması oluşturmuşlar. Üçüncü örneğe bakalım. Televizyon kumandasının tuşları iyi çalışmıyordu. Şimdi burada ben demiştim ki en az iki kelimeden oluşmak zorunda demiştim. En az iki kelime, yani iki kelimeden daha fazla kelimeden de meydana gelebilir demişim. O zaman televizyon kumandasının tuşları dediğimde burada ben buna da bir isim tamlaması derim. Zincirleme isim tamlamasında bunu ayrıntılı bir şekilde göreceğimiz için buraya almadım. Devam edelim. İsim tamlamasının unsurlarına bakalım. Tamlayan ve tamlanandan bahsetmiştik. Tamlayanı önce tamlanandan, ana unsurdan başlayalım. Ana unsurdur dedik tamlanana. Tamamlanır. Anlamca sahiplik yönünden tamamlanır. Asla düşmez. Demek ki tamlayan düşebilecek. İsim veya zamir olabilir. Eki, ı, i, u ve ü imiş. Tamlayana bakalım. Tamlanana yardımcıdır. Tamamlar, anlam yönünden, sahiplik yönünden tamamlar. Bazen düşebilir. Yine isim ve zamir olabilir. Tamlayan ekleri ın, in, un, ün olabilir. In, i, ın, i, un, ü şeklinde tamlanır arkadaşlar. Şimdi ilgi yani tamlayan ekinin işlevine bakalım kısaca. Tekrar hatırlayalım. Tamlayan eki eklendiği isim ile başka bir isim arasında sahiplik ilgisi kurar. Zaten isim tamlamalarının e, ana unsuru bu sahiplik ilgisi kurmalarıydı. Bu ekin en önemli işlevi eklendiği ismi başka bir isme bağlayarak isim tamlaması kurar. Yani isim, isim. Bu bir ek alacak tamlayan eki kendini başka bir isme bağlayarak, şöyle göstereyim. Kendini başka bir isme bağlayarak bir tamlama kuracaklar. Şimdi devam edelim. İlgi eki ünsüzle biten isim ve kök gövdelerinden sonra ın, in, un, ün, ünlü ile bitenlerden sonra ise nın, nin, nun, nün şeklinde gelir. Bunu da zaten biliyoruz. İyelik ekinin işlevine bakalım.
İyelik ekleri sonuna geldiği ismin kime ve neye ait olduğunu bildiren ve isimler arasında bağlantı kuran eklerdir. Neydi bunlar? I, I, U ve Ü ekleriydi benim tamlanan eklerimdi. Kime ait olduğunu, yani sahiplik bildiriyordu bunlar da yine. Şimdi tekil ve çoğul olmak üzere bu eklerin geliş şekillerini inceleyeceğiz tablomuzda. Benim defterim derken benim ilgi ekim, buradaki im ilgi ekim, defterim derken de buradaki m benim ilgi ekim olacak. Yine aynı şekilde devam ettirebiliriz. Senin defterin, onun defteri, benim arabam, senin araban, onun arabası şeklinde. Çoğul hallerine bakalım. Bizim defterimiz, sizin defteriniz, onların defterleri, bizim arabamız, sizin arabanız, onların arabaları şeklinde olacak. Bunlar ilgi eklerim, bunlar iyelik eklerim. İlgi eklerim, iyelik eklerim. Geldik belirtili isim tamlamasına. Şimdi bir tamlayandan, buna T Y diyeyim. Bir de tamlanandan bahsetmiştim. Buna da T N diyelim. İki tane isim bir araya geliyordu. Bazı ekler alıyordu. Tamlayanın ekleri neydi? In, in, un, ündü. Tamlananın ekleri neydi? I, i, u, ü idi. Bu ikisi de ek aldığı durumlarda, ikisinin de ek almış bulunduğu durumlarda, yani kusursuz bir tamlama olduğu zaman ben buna ne diyorum? Belirtili isim tamlaması diyorum. Tamlayan ve tamlanan eklerinin ikisinin de bulunduğu isim tamlamalarıdır kısaca. Örneklerime bakayım. Masanın üstünde birkaç kitap vardı demişiz. Masanın üstünde kelime grubunun altını çizmişim. Bu belirtili isim tamlaması ama nasıl bakalım. İsmimin kökü ne? Masa. Ee, diğer isim, birinci isim bu. Birinci isim diyelim. İkinci ismimin kökü ne? Üst değil mi? Ben buradaki tamlamayı incelersem nasıl bulurum? Masanın üstü. Diğer gelen ekleri hiç bakmayayım. Masanın üstü bakın. Tamla, tamlayan bir ek almış. Tamlanan da tamlanan ekini almış. O yüzden bu belirtili. Bu da böyle gösterilir. B'li isim tamlaması dedim. İkinci örneğe bakayım. Yazarın hayatı zorluklar içinde geçmiştir.
Tamlayan ekimi almışım. Tamlanan ekimi almışım. O yüzden belirtili isim tamlaması. Diğer örneğime baktım. Yolcunun çantası. Tamlayan ekimi almışım. Tamlanan ekimi almışım. O yüzden belirtili isim tamlaması arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamasına bakalım. Tamlayan ekinin olmadığı, sadece tamlanan eki bulunan, yani yine tablomu çizeyim. Tamlayan ve tamlananı çizdim. O zaman tamlayan ekinin bulunmadığı diyorsa bunun ekini çizdim. Sadece bu var. I, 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 U, Ü ekleri. Sadece bunları alması gerekiyor. Tamlayan eki yani ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün eklerini almamalı. Bakalım örneklerimize. Türk tarihi. Şimdi bu normalde ne olması gerekirdi? Türk'ün tarihi olması gerekirdi. Eğer bu şekilde olsaydı belirtili diyecektim ama bu şekilde değil. Sadece tamlanan eki olduğu için belirtisiz isim tamlaması demeliyim. Geldim diğerine. Yolcu vapuru. Yolcunun vapuruydu bunun normal hali. Tamlayan ve tamlanan ekinin almış olduğu hali. Ama sadece tamlanan ekini almış. O yüzden buna ne diyeceğim? Belirtisiz isim tamlaması. Diğer örneğe bakalım. Misafir odası güzelce temizlendi. R'yi fazla koymuşuz. Normalde ne olması gerekirdi? Misafirin odası gere- olması gerekiyordu. Ama buradaki tamlayan ekim benim düşmüş. Sadece tamlanan ekim var. O yüzden belirtisiz isim tamlaması demeliyim. Şu şekilde. Zincirleme isim tamlamalarına bakalım. Şimdi bu zincirleme bana bir şeyleri anımsattı. Bir zincir düşünelim. Bir halkası var. Başka bir halkası var. Bir halkası daha var. Bir halkası sonsuza kadar böyle gidebilir değil mi arkadaşlar? Yani bazı şeylerin birbirine eklenmesiyle oluşturulmuş şeye ben zincir diyebilirim. Ne demişiz açıklamamızda? En az üç isimden oluşmalı. Bakalım örneklerimize. Okul takımının kaptanı sakatlanmış demişim. Sanatçının el çantası çok pahalıymış demişim. Cep telefonunun ekran boyutu tam istediğim gibiydi demişim. Tamlayanları ve tamlananları göstermişim. Bakalım. İlk örneğimizin üstünde duralım. Okul takımının kaptanı. Bakın üç ögeden oluşmuş ve ayrıca tamlayan unsur kendi içinde bir isim tamlaması. Yani şöyle yaparsam İç içe geçmiş tamlamalar diyebilirim ben zincirleme isim tamlamalarına. Okulun takımın olması gerekir normalde belirtili hali ama okul takımı demiş burada. Burada bir belirtisiz isim tamlaması söz konusu. Genel olarak büyük haline baktığımda da takımının kaptanı, okul takımının kaptanı dediğimde de bir belirtili hale dönüşmüş zincirleme isim tamlaması bulunuyor arkadaşlar. İkinci örneğe bakalım. Sanatçının el çantası derken el çantası belirtisiz isim tamlamasıdır kendi arasında. Bakın bu da başka bir unsurla birleşmiş bir halka içinde, halka halka içinde zincir oluşturmuşlar. Zincirleme isim tamlaması oluşturmuşlar. Diğer örneğe bakalım. Cep telefonunun ekran boyutu. Cep telefonu kendi içinde belirtisiz isim tamlamasıdır. Ekran boyutu kendi içinde belirtisiz isim tamlamasıdır. Bunlar dört ögeli bir zincirleme isim tamlaması oluşturmuşlardır arkadaşlar. Şimdi sıfat tamlamalarına geldik. Sıfatlar neydi? İsimlerin önüne gelerek onları biçim yönünden, şekil yönünden, nitelik ve nicelik yönünden niteleyen kelimelerdi. Bir veya daha fazla sıfatın bir veya daha fazla ismi nitelediği kelime gruplarına da ben sıfat tamlaması diyeceğim. Bakalım örneklerime. Kuşlar masmavi gökte özgürce uçuyor. Buradaki sıfatım benim ne? Masmavi değil mi? Bir ismin önüne gelmiş, bir ismi nitelemiş. O zaman ben buna sıfat tamlaması diyebilmeliyim. Hangi gökte, nasıl gökte, masmavi gökte? Bakın cevap verdi. Eski koltukları ne zaman değiştireceksiniz? Eski bir sıfattır. Yani biliyoruz kullanım açısından da genellikle sıfat olarak kullanılan bir kelime ama bağlam içinde de bakalım. Koltuk kelimesinin önüne gelmiş. Koltuk bir isim unsuru. Bunun önüne gelerek nasıl koltuk dediğimde cevap veriyor. Eski koltuk. Bakın bir sıfat ve bir isim bir araya gelmiş. Ne oluşturmuş? Sıfat tamlaması oluşturmuş. Diğer örneğe baktık. Bazı yazarlar toplumu yakından gözlemler. Yazarlar benim isim unsurum. Hangi yazarlar? Bazı yazarlar. Bu da sıfattır. Ne yapmışlar? Sıfat tamlaması oluşturmuşlar. Her öğrenci, öğrenci bir isimdir. Devam edelim. Derslerine düzenli çalışmalıdır. Hangi öğrenci, kaç öğrenci, nasıl öğrenci, her öğrenci. O zaman bu sıfattır. Sıfat ve isim unsuru bir araya gelerek sıfat tamlaması oluşturmuştur arkadaşlar.
Şimdi sıfat tamlamasının unsurlarını daha net inceleyelim. Yine burada tamlayan ve tamlanan olarak ikiye ayırabiliriz sıfat tamlamasında. Tamlayan unsur sıfattır ve tamlayan eki almaz. İsimden önce gelir. Tamlanana bakalım. İsim veya zamir olabilir. Tamlanan iyelik eki almaz. Yani ikisi de yalın halde bulunur. Mesela sarı gömlek dediğimde tamlanan da bir tamlanan eki almamıştır. Tamlayan da bir tamlayan eki almamıştır. Ve sıfattan sonra gelir. Örneklere bakalım. Beyaz gömlek sana çok yakışmış derken isim unsurum, sıfat unsurum ve sıfat tamlamam. Araçta birkaç yolcu var, vardı derken yolcu isim unsuru, birkaç sıfat unsuru ve sıfat tamlamam. Bugün derse üç kişi gelmemiş derken kişi isim unsuru, üç sıfat unsuru ve sıfat tamlamam. Bu kitap çok sürükleyici derken kitap isim unsuru, bu sıfat unsuru ve sıfat tamlamamı görüyorsunuz. Hangi elbise hoşuna gitti derken elbise isim unsuru, hangi sıfat unsuru ve sıfat tamlamam. Pazarda her şey vardı derken şey isim unsuru, her sıfat unsuru, ikisi birlikte sıfat tamlaması. O zaman arkadaşlar ben diyebilirim ki sıfatın olduğu her yerde, sıfatın bulunduğu her yerde ne vardır? Sıfat tamlaması vardır. Bir isimle bir sıfat yan yana geldiyse bilin ki burada sıfat tamlaması bulunmaktadır. Arkadaşlar şimdi tamlamalar konusunun sonuna geldik. Sizler de merak ettiğiniz noktaları yorumlar bölümünde sorarak bizden bilgi alabilirsiniz. Kolay gelsin. Başarılar dilerim.